Bugün sekiz Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Almanya Başbakanı Merz, İsrail ziyaretinde soykırımcı Başbakan Netanyahu ile ortak bir basın toplantısı düzenledi. Merz konuşmasında İsrail'in Gazze'deki saldırıları nedeniyle Almanya'nın zor bir denge yürüttüğünü belirtti ve şu aşamada Filistin'i tanımayacaklarını ifade etti. Netanyahu ise Gazze'de ateşkes sürecinde ikinci aşamaya geçileceğini vurguladı. Netanyahu, Gazze'deki sürecin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da da yürütüldüğünü savundu.
İsrail'e resmi bir ziyarette bulunan Almanya Başbakanı Friedrich Merz, soykırımcı İsrail Başbakanı Netanyahu ile bir araya geldi. Görüşmede Gazze'deki çatışmalar, ateşkes çabaları ve iki ülke arasındaki savunma işbirliği konuşuldu. Görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında Almanya Başbakanı Merz, İsrail'in Gazze'ye saldırıları yürütme biçiminin Almanya'yı ikilemde bıraktığını söyledi.
Deutschland wird deshalb immer für die Existenz und die Sicherheit Israels einstehen.
Merz konuşmasında Filistin'de iki devletli çözümü desteklediklerini ancak şu aşamada Filistin'i tanımayacaklarını belirtti.
Das gehört zum unveränderlichen Wesenskern unserer Beziehungen. Das gilt für heute, das gilt für morgen und das gilt für immer.
İsrail Başbakanı Netanyahu ise Gazze'deki ateşkes anlaşmasının ilk aşamasında neredeyse sona gelindiğini ve yakında ikinci aşamaya geçilmesini beklediğini söyledi.
Very shortly, to move into the second phase, which is more difficult.
Bu ay sonu A B D Başkanı Trump'la yapacağı görüşmede Gazze şeridindeki ateşkesi de ele alacağını aktaran Netanyahu, ikinci aşamanın daha zor olacağını düşündüğünü ifade etti.
Uh, I think simultaneous with the advance to the second stage, I think it's important to make sure that Hamas complies, not only with the ceasefire, but also with their
Netanyahu, üçüncü aşamanın Gazze'nin radikallikten arındırılması olacağını öne sürerek söz konusu sürecin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da da yürütüldüğünü savundu.
On the question of the two states, now we have a difference of point of view, obviously.
Almanya Başbakanı Merz'in Filistin devletinin kurulması düşüncesine karşı çıkan Netanyahu, Filistin yönetimini meşru bir barış ortağı olarak görmediklerini söyledi.
Great, which is right here, to the Mediterranean Sea, which is right there. That will always
Ziyaret Gazze'ye yönelik İsrail saldırıları nedeniyle Berlin'in uyguladığı geçici silah ambargosunun ardından gerçekleşti. Alman hükümeti silah ihracatı kısıtlamalarını kaldırmış, iki ülke arasındaki savunma ilişkileri tekrar gündeme taşınmıştı.